Ad kavmi çok büyük. Tefsirler öyle yazıyor. Yani koca bir kayayı ellerinin içinde tutabiliyorlardı yani. Büyük. Yani çok dev gibi cüsseleri varmış. Büyükler. Allah Teala onlara bile görmedim mi Ad kavmine neler yaptı? Onlar İrem bağları vardı. İrem bahçeleri. Her bir üzümün tanesi kitaplar söylüyor yani öküz kafası kadar. Bir tanesi. Tabii o adamlar anca yeter abi. Hatta ben tefsirde okudum. Eliyle mesela dağlar varmış. Elleriyle şöyle yapıyorlarmış dağa. Yol açıyorlarmış böyle. Elleriyle Ad kavmi. Ad kavmi açıyormuş böyle. Büyük Mevla onları şey yapmış. Mevla onları ne yaptı? Rüzgarla yerle bir etti. Niye yaptı? Bir gecede yaptı. Niye yaptı? Azgınlık. Azgınlıktan oldu bu iş. Şimdi bakıyoruz, kitapları okuyoruz, kitaplara bakıyoruz. Bütün helak olan kavimler bir şeyden olmuşlar yani. Kimisi işte tartıda ölçüde, kimisi işte Salih Aleyhisselam devesini öldürdü. Kimisi Hazreti Nuh Aleyhisselam'a karşı geldi. Mevla batırmış bunları bir şeylerine. Ama bunların helak oldukları şeyleri okuyoruz kitaplarda. Abi hepsi bizde mevcut. Fazlası var, eksiği yok. Hepsi mevcut. Niye olmuyor peki? Peygamber Efendimizin hürmetine olmuyor bu işler. Senin ümmetine toplu helak yok dedi. Toplu helak yok bu ümmete. Peygamberimize ve azgınlıktan olur bu işler. Hiç sakin giderken bir şey olmuyor. Ama azgınlık olunca bu iş oluyor.